Ve iPhone'unun ekran renklerini normale, yani doğal olarak gelen renklere nasıl geri çevirebileceğini göstereceğim. Normal olmayan iki tür rengi göstereceğim. Bildiğiniz gibi, ana ekrana basılı tutarsak, sol üstten düzenle seçeneğine dokunuruz ve kişiselleştir deriz, buradan da renkli modunu seçebiliriz. Gördüğünüz gibi renkler farklı görünüyor. Bunu kaldırmak istersek, eğer bu garip renkler söz konusuysa, ana ekrana basılı tutarız, düzenleye dokunuruz, kişiselleştir deriz ve şimdi açık seçeneğini seçeriz. Bu da doğal simgeler ve renklerdir. Eğer sorun bu değil de bir renk tersine çevirme ise, ayarlara gireriz, erişilebilirlik bölümüne gideriz, ekran ve metin boyutu seçeneğine dokunuruz, aşağı kaydırırız ve burada klasik ters çevirmenin açık olduğunu görürüz. Eğer iPhone'un bu şekilde görünüyorsa, erişilebilirlik içinde, ekran ve metin boyutu bölümünde klasik ters çevirme seçeneğini kapatman gerekir ve böylece iPhone'un ya da iPad'inin orijinal renklerine tekrar dönmüş olursun. Hoşça kal. Teşekkürler.